Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin yepyeni arabalarla olan karelerini sizlerle bölüşmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci arabaları çok seviyor ve onun antik arabaları sevgisi daha çok ve bu fotoğraflardan da görmek olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci antikayı çok seviyor. O bir antikacı. Bundan önceki videomda onun evindeki olan antikayı ve antika mağazalarına Özge Yağız'la gitmesi, bundan biz biliyoruz ki Gökberk Demirci bir antikacı. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.